Aa, ne yaptım ben? Annemin en sevdiği bileziği kırdım. Aa, ben şimdi ne yapacağım? Ben bir şekilde anneme bilezik almalıyım. Aa, ben kendi kumbaramdan paralar alıp gidip anneme bilezik alacağım. Tamam. Şimdi kendi kumbaramda ne kadar para var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane para var. Şimdi ben anneme gidip bilezik alacağım. Bir dakika. Tamam. Şimdi paralarımı alıp gideceğim, anneme alacağım. Aa, kumbaram ne kadar ağır. Evet, kuyumcu abiye geldik. Merhaba kuyumcu abi. Merhabalar yeğenim. Ee, ben şöyle güzel bir bilezik alacaktım. Bu kadar param var.
Tamam, bileziklerimiz burada, bakabilirsin.
Ee, aa, bu annenin, anneminkinden. Ben şundan istiyorum.
Tamam, alabilirsin.
Tamam, aldım ve eve gidiyorum. Tamam, koydum, şimdi gideyim. Şöyle gideyim. Aa, kızım sen burada ne yapıyorsun? Ee, hiçbir şey anne, güle güle. Aa, bu kız bir tuhaf ya. Tamam. Tamam, benim bileziğim de şuradaymış. Çok şükür annem fark etmedi.